Pazar günü Babacan İstanbul'da bir açılışa katıldı. Hemen kısa verelim. İstanbul'da Esenyurt'ta Esenyurt İlçe Teşkilatı'nın açılışına katıldı ve gerçekten gündemle ilgili ve Kürt meselesiyle ilgili bomba gibi açıklamalar yaptı. Gerçek T V YouTube kanalında o bölüm hem açılıştaki yaptığı yaklaşık otuz dakikalık konuşmasını canlı yayınladık. Aynı zamanda onun içerisinden Kürt diliyle ilgili olarak, Kürtçe ile ilgili olarak yaptığı açıklamayı da bir üç buçuk dakikalık kısa bir video olarak hazırladık. Tamamını izleyebilirsiniz. Ben özellikle şeyin Kürtçe ile ilgili olarak yaptığı açıklamanın bir bölümünü almak istiyorum. Sonra üzerine konuşacağız. Evet arkadaşlar.
Bir haber ortaya çıktı. Belki de takip etmişsinizdir. Anlık çeviri hizmetleriyle ilgili mecliste bir çalışma var. Ne konuşuluyorsa anlık çevrilecek. Dört tane dile çevriliyor. Dört tane dil. Hangi diller biliyor musunuz? İngilizce, Arapça, Rusça ve Fransızca. Bu listede bir eksik var arkadaşlar. Türkiye'de en çok konuşulan ikinci dil Kürtçe yok.
Evet. Babacan öylesine bir laf etti ki bence önümüzdeki günlerin aslında bir anlamda hem seçimler sürecindeki duruşunu belli eden, siyasi zihniyetini belli eden ve Kürt meselesiyle ilgili olarak çok önemli tespitlerde bulundu. Dedi ki, yani Kürtçe Türkiye'de Türkçeden sonra en çok konuşulan ikinci dildir. Parlamentoda herhangi bir milletvekili Kürtçe bir kelime cümle ettiğinde bilinmeyen bir dil olarak geçiyor ve tercüme edilmiyor. Ama Arapça, Rusça, Fransızca ve Almanca tercüme yapıyoruz. Ve buradan yola çıkarak Kürtçe ile ilgili olarak aslında yeniden tartışmayı gündeme getirdi. Şimdi tabii bu yapılırken de bu e, Babacan bu konuşmayı yaparken Esenyurt İlçe Başkanı, kurucu ilçe başkanı Halis Kahriman da binlerce kişiye Kürtçe seslendi ve en büyük alkışı aldı. Ee, ve aynı zamanda da dedi ki e, Babacan'a dönerek önümüzdeki ilk genel seçimlerde Türkiye'deki en çok oyu Esenyurt'tan alacağız ve aynı zamanda da iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Esenyurt'u size armağan edeceğiz dedi. Yine büyük alkış aldı. Şimdi bu Kürtçe meselesiyle ilgili olarak hemen bir cümle başka bulayım. Evet. Şimdi yani kısacası konuşmada da olduğu gibi eğer diyor bilinmeyen dil ise hiç olmazsa tercümesini yapıverin. Yani Rusça, Arapça yapıyorsunuz ya, insanlar da ne olduğunu anlasınlar. Kürtçe milyonlarca Kürdün dilidir. Adını koyun artık, şu dili bir tanıyın. Bu ırkçı, ayrımcı zihniyetin mutlaka değişmesi gerekli dedi. Ve Erdoğan'ın Kürt sorunu yoktur açıklamasıyla ilgili olarak da bir anlamda ona yanıt verdi. Kürt meselesi vardır ve biz bunu çözeceğiz dedi ve ardından şöyle bir açıklama daha yaptı. Kürt meselesinin çözümü olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve H D P'yi de göstermedi. Dedi ki bugünkü parlamento değildir adres. Yani daha temsil yeteneği gelişmiş, daha demokratik bir parlamento olabilir ve Kürt meselesinde adresi sadece H D P'yi de göstermenin doğru olmadığını, başka siyasi partilerin de olduğunu ve sivil toplum örgütleri olduğunu, tek tek bireylerin, aydınların olduğunu da ifade etti. Yani bir anlamda e, Kılıçdaroğlu'nun H D P'yi ve parlamentoyu adres göstermesini bir adım daha ileri götürdü. Şimdi e, bu toplantı sonrasında aslında e, dört tane gazeteciyle birlikte bir araya gelindi, e, geldi Babacan. İşte benim de içerisinde bulunduğum Gürhan Zen, Gürkan Zengin, e, İsmail Saymaz, e, e, Allah'ım adı şimdi aklım Nevzat da e, e, rahatsız olacak şimdi, diyecek ki adımı unuttu Ali Tarakcı. <laughs> Trak geldi resmen arkadaşlar, çok özür diliyorum. E, Nevzat Çelik. Nevzat Çelik de vardı görüşmede. Benim tabii notlar da karıştı. Şimdi buradan yola çıkarak olayım şu. Nevzat'ın da bulunduğu o toplantıda gazeteciler Babacan'a değişik sorular sordular. Ben de e, soru sordum. E, yani birkaç soru ben de sordum. Oldukça da toplantı uzun devam etti. Şimdi o toplantıyla ilgili olarak birkaç not aktaracağım size. Tamam, onu lütfen şey yapın.
Bugün ser çavê min ser serê min re hatine. Ez têm destê dayika, têm destê mezina, min ser çavê min re hatine.
Evet arkadaşlar, orada özellikle gazeteciler Ali Babacan'a ilginç sorular sordular. Ben de özellikle Ali Babacan'a dedim ki, yani bu demokratik parlamenter sistemle ilgili olarak altı siyasi partinin katıldığı bir toplantı e, gerçekleştirdiniz ve siz Millet İttifakı'nın içerisinde misiniz? Birinci sorum buydu. İkinci soru olarak da dedim ki Erdoğan bugünkü seçimleri kaybedeceğini görürse bu sistemle beraber yarın çıkıp derse ki biz demokratik parlamenter sisteme dönüyoruz derse siz Erdoğan'la ittifak yapar mısınız diye sorduk. Ve dedi ki Erdoğan'la e, bizim temel şartımız e, sadece demokratik parlamenter sistem değil. Bizim birinci şartımız demokratik parlamenter sistem, ikincisi zihniyet değişikliği, üçüncüsü de iktidar değişikliği dedi. Bu üçü olmadan Erdoğan'la AK Parti ile bir ittifak yapmamız mümkün değil. Doğal olarak iki şartımız da Erdoğan'la ittifakın olamayacağına yönelik bir gösterge olarak söyledi. Yani şunu söyleyelim, önümüzdeki günlerde Erdoğan seçim kaybedeceğini anladığında bir dönüş yapar mı sistemle ilgili olarak? Evet, yapacaksa da şeyin Deva Partisi'nin böyle bir ittifakın içerisinde yer almayacağını açıkça gösterdi. Ve dedi ki Türkiye'nin yani Karadeniz'inden Güneydoğu'suna, Doğu Anadolu'sundan Akdeniz'ine, Ege'ye ve Orta Anadolu'ya, Marmara'ya, Tekirdağ'a her bölgeye gidiyorum, her ile gidiyorum, her ilçeye gidiyorum ve insanlar çok açık bir şekilde AK Parti'den yollarını ayırıyorlar. Hatta oradan bir iş adamı, bir esnaf üzerinden bir anısını anlattı. Dedi ki esnaf şöyle söylemiş, cehennemden dönmek mümkün ama kaybedilen müşteriyi geri getirmek mümkün değil demiş. Ve buradan yola çıkarak da AK Parti'nin hızlı bir şekilde müşteri yani oy kaybettiğini ve bu oyların da artık geri dönmesinin mümkün olmadığını söyledi. Ardından hemen bir soru daha ekledim. Dedim ki siz Millet İttifakı'nın içerisinde yer alacak mısınız? Yani bugün Millet İttifakı'nın içerisinde mi sayıyorsunuz kendinizi dediğimde ise yanıtı gayet açıktı. Bugün hiçbir ittifakın içerisinde değiliz. Bununla ilgili olarak karar vermedik. Seçimlere tek başımıza mı katılacağız yoksa bir ittifakla mı katılacağız? Bunu yetkili karar organlarımız karar verecek ama bunu seçimlere yakın zamanda açıklayacağız. Biz kamuoyuna yönelik olarak Türkiye'nin sorunlarının nasıl çözülebileceğine yönelik olarak çözüm projelerimizi açıklıyoruz. Bunun ilkini de altı siyasi partiyle demokratik bir parlamenter sistem konusunda yaptık ama bu bitmedi. Çünkü sadece demokratik parlamenter sistemin nasıl olacağı değil önemli olan. Buraya nasıl döneceğiz, ne kadar yıl içerisinde döneceğiz, nasıl yapılacak meselesi üzerinden ve Cumhurbaşkanlığı ile ilgili olarak da özellikle Meral Akşener'in Kendisinin Cumhurbaşkanı adayı değil, Başbakan adayı olmasıyla ilgili olarak kendisinin Cumhurbaşkanı adayı olup olmayacağını sorduğumuzda da her siyasi partinin hedefinin iktidar olmak olduğunu ve her siyasi partinin genel başkanı da potansiyel Cumhurbaşkanı adayı olduğunu söyledi. Bir anlamda aday olabileceğine yönelik olarak da mesaj verdi. Şimdi e, ya bu Babacan meselesini şunu söyleyeyim. Ben de kendi düşüncemi e, ifade etmek isterim ki bugün kamuoyu anketlerinde Gelecek Partisi, Deva Partisi ile ilgili e, anketler yapılıyor. Tabii tüm siyasi partilerle ilgili. Ben Deva Partisi'nin yüzde beşten aşağı olduğunu düşünmüyorum. Hatta açılışta Mehmet Ali Kulat da vardı biliyorsunuz, anketçi aynı zamanda kendisi. Dedi ki Türkiye'nin dört bir tarafını dolaşıyorum. AK Parti'nin artık seçim kazanması mümkün değil. Bir, bunu söyledi. İki dedi, AK Parti'den ayrılan her dört kişiden ikisi İyi Parti'ye, biri Deva Partisi'ne, biri Gelecek Partisi'ne gidiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelen var mı dedik? Hayır dedi. Bakın tekrar söylüyorum. AK Parti'den ayrılan her dört seçmenden ikisi İyi Parti'ye, bir tanesi Deva Partisi'ne, biri de Gelecek Partisi'ne gidiyor. Bu şunu gösteriyor sevgili Gerçek T V izleyicileri. Bugünkü Türkiye'de, bugünkü realitede, bugünkü ekonomik sorunların ve bugünkü dış politikadaki başarısızlıklar üzerinden AK Parti'nin seçim kazanabilmesi mümkün değil. Hatta Babacan'a dedik ki erken seçim, dedi ki Erdoğan bunu taşıyabildiği kadar taşımak isteyecek, gücü elinden bırakmayacak. Yani bir yol bulabileceğini düşünecek ama görülen o, o ki bir yol bulamayacak.